Arkadaşlar bugün yanında babamla annem var, bir de Ömer var. Biz Ömer'le Lego'dan
Şehir yaptık.
şehir, evet, Lego'dan şehir yaptık. Şimdi babamlara Ömer'le birlikte yaptık. Babamlarla annemin hiçbir haberi yok. Şimdi onlara da göstereceğiz. O sırada size de anlatacağız. Gelin. Şimdi Ömer, ilk ben anlatayım.
Burada doğum günü, burada oyun yeri, burada bir şey, burada bir şey, burada bir şey.
İlk önce ablan anlatacak. Dur bakayım. Evet.
İlk önce ben anlatayım. Şuradan başlayalım.
Hı.
Şöyle gidelim. Burada şato var. Burada insanlar yaşıyor. Burada cami var. Buralarda Kur'an okuyorlar. Burada da namaz kılıyorlar. Burada havuzumuz var. Burada insanlar yüzmek için kullanıyor. Kapısı böyle açılıyor.
Burada da
Burada da kapı burası. Burada kapı da şöyle açılıyor. Şurayı anlatayım. Burada asker ve çocuk merkezi var.
Burada da garaj.
Askerlik ve çocuk merkezi var. Askerler burada sürünüyor. Çocuklar ise dengede durarak böyle yürümeye çalışıyorlar. Burası sandık. Sandığın içinde oklar ve silahlar var. İnsanlar, yani büyük adamlar, kadınlar falan buraya silahla ateş ediyor. Çocuklar ise okçuluk eğitimi görerek buraya oklarını
Nereye atıyorlar oklarını?
buralara.
Hmm. Nereden atıyorlar?
Burada oklar var. Şuradan atıyorlar.
Hayali anladım.
Buradan halktan buraya geçirmeye çalışıyorlar.
Evet, burada insanlar ve çocuklar buraya halkalara geçirmeye çalışıyorlar.
Orada da halk atışı.
Burada doğum günü alanı var.
Hmm.
Şöyle geçelim. Şurası garaj.
Hmm.
Burası da hastane. Burada çöp kutusu. Burada doktorumuz var. Burada da polis merkezi var. Polis merkezinde şurada polis, şurada masa, şurada da koltuk var. Şimdi Ömer anlat.
Ömer Bey, siz anlatın şimdi.
Doğum günü yeri, silah, oh yeri, şato, cami, havuz, doğum günü yeri, o kadar.
<laughs>
Bay bay arkadaşlar.